Yarın yedi milyon milyar katrilyon trilyon dolar paranız olsa ne alırdınız? Bu videoda bunun cevabını göreceğiz. Evet, Mert Gültaş'ın kadar parası olsaydı bakalım ne alacakmış. Adventure Capitalist diye bir oyun buldum. Güzel, böyle tatlı, sempatik, para harcamalı bir oyun. Siz de bu tarzda böyle aralarda oyunlar falan gelsin diyorsanız video like atıp yorum yazmayı unutmayın. Çünkü bunları yapmazsanız anlayamam. Güzel bir like ve güzel bir yorum gelirse böyle ufak ufak oyunlar gelir. Evet, kapitalizm kolaydır diyor. Lütfen limona tıkla ve startla. Aha. Ne oldu? Benim şu an bir dolar param var. Tıkladım. Tıkladım. Böyle hep limona mı tıklayacağız? Oğlum dört dolarım oldu benim. Hayda. Now you can afford another lemonade stand. Aa, biz limonata mı satıyoruz? He, bir tane limonata standı aldık. Tamam, böyle devam et. Tamam, şimdi limon satarak milyoner olma yolunda hızlı ilerleyeceğiz. Those lemons won't squeeze. Tamam, kendi kendine sıkılmaz diyor. Ee, ben şu an iki dolarım var. Tıkladım. dört dolarım oldu. <laughs> Tıklıyorum tıklıyorum para geliyor ya. Hayda abi, ben böyle sabaha kadar clicker koyayım, tıklayayım ve trilyoner olayım. Şimdi bir tane daha limonata standı mı? Bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha, evet. Oo, artık her tıklamada yedi dolar para kazanıyorum. Wow bebeğim, zenginlik bekle beni. Yatlar, katlar, partiler. Woohoo. Şimdi diversify ne ya? Purchase. Aa, newspaper delivery, yani gazete ile alakalı. Gazete teslimatı mı? Gazete dağıtım falan. O tarz bir şey yapacağız şu an. Tamam, gazete e, bir tane patlattık gazete. Oo, bu süreli. Vay, hemen de para geldi. E, limonata iyiydi ya. Abi süre var. Süre olması iyi değil. Aha, limonatalar sıkılmayı bekliyor. Şu, biz biraz limonataya mı odaklansak ya? Aha, easy squeezy, bu kadar abi. <laughs> Her tıkta çatır çatır para geliyor. Kim uğraşacak ya gazeteyle gazeteyle, o, ya onu oradan al oraya götür falan. Ya ne gerek var abi ya? Şuraya bak, çatır çatır para basıyorum. Biraz daha limonu arttıralım. Tamam, şimdi ee, sıkalım, evet, limon sıkalım. Bir tane gazete ile alakalı bir şey aldım. Şimdi bir gazete bas. Hayda, bak süre olması beni şu an triggerladı. Süre sevmem. Aha, oto yıkamacı açıyorum şu an. Abi bir şey diyeceğim. Kariyer basamaklarında uçuyorum şu an. Artık tıklamaktan yoruldun mu? Aha, bir menajer al. Nerede menajer? Menajer al ve al, senin için tıklasın diyor. Ana. Menajer kaç para? Bizde ne kadar var? bin üç yüz elli bir paramız mı var? He, bin. Bu arkadaşı alalım. Tıkla arkadaşım. Oo bebeğim. <laughs> Adam bizim için tıklıyor çatır çatır. İyi iyi, güzel güzel. Şundan ben biraz sana açayım şöyle. Oo. Tamam. Sen öyle her tıklamanda bize çatır çatır para kazandır bebeğim. Oh yes. Şimdi buna da tıklıyor mu? Bu arkadaş buna tıklıyor mu şu an?
Bu arkadaş buna tıklıyor mu tıklamıyor mu anlamıyorum ama galiba tıklıyor olabilir ya. Abi şu an dana gibi para geldiği için <laughs> hangisinden ne geliyor anlamadım. Tamam. Bence böyle aralarda oyun oynayalım ya, güzel olur. Şimdi oto yıkama açıyoruz. Evet, oto yıkamamızı açtık. Tıklıyorlar mı bizim yerimize? Oo, bu arkadaş tıklıyor mu şu an? Bir şey diyeceğim, dokuz yüz dokuz yüz para gelmesi lazım. Şuradan bir şey diyeceğim, menajerlere bakalım. Ha, hepsinin tıklayıcısı farklı, anladım. Şimdi on beş bin dolar biriktirirsen gazete tıklayıcısı alabiliyorsun kendine. Tamam, hemen şöyle bir şeyler yaptık. Şuna biraz abanalım. Abi bu güzel para getirsin. Tamam, şimdi gazeteyi biz kendimiz tıklayacağız. Yapacak bir şey yok. Oo, güzel de para geliyor. Bir şey diyeceğim. Şimdi gazete tıklayıcısı alacağım kendime. <laughs> Ya zenginlik ne kadar da güzel bir şey. <laughs> Bebeğim çalış, benim yerime çalış. Uf, paraları saymakla derdim. Rally rally ve rally bebeğim. Şimdi bir oto yıkama, bas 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 bas. <laughs> Bas bas paraları Leyla'ya. Şimdi oto yıkama tıklayıcısı yüz bin dolar. Hallederiz abi, bunlar bizim için para değil ya. Ya para senin köpeğin olsun ya. <laughs> K K K. Dur. Ee, böyle bir zengin itemi de yok ki masada alayım şöyle. Ha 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 ha. Zengin gülüşüm nasıl? Bir daha yapıyorum. Ha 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 ha. Bence oldu, evet. Zenginlik bana yakıştı ya. Evet evet. Speed of Limonata stand profit bir şey bir şey. Şu an e, güzel gidiyoruz. Ben şimdi o araba yıkamanın süresi de ne uzunmuş öyle dayı. Bayağı uzunmuş. Bir tıklayalım. Pizza delivery de açabiliyorum ama önce benim için çalışan arkadaşlara bir böyle bir yükseltmem lazım. Yani paranın benim için çalışması lazım. Para durmadan benim için çalışacak. O yüzden şunu biraz abartalım. Şunu da biraz abartalım. Tamam, ben de biraz elle gideyim. Şöyle bir yüz bin dolar yapayım. Şu oto yıkamanın da e, basıcısını bir alalım. Menajer. Kendimize menajer alacağız. O basacak. Şu an yüz bin dolar paramız var. Evet, artık e, oto yıkamanın da bir tıklayıcısı var. Angel'lar ne ya? Ana bu ne, melek mi var? Ne alaka? Ha, bunlar böyle bir şeyler veriyor. Upgrader falan. Tamam, biz şu an onlarla ilgilenmiyoruz canım. Biz parayla derdimiz var. Şimdi pizza delivery. Pizzacı açtık bir tane. Oo, şunu bas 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 bas. Tamam. Şimdi bir pizza bize kırk üç bin dolar mı getiriyor? on saniyede kırk üç bin dolar, saniyesi dört bin üç yüz dolara gelir. Yeah be. Yani şöyle bir para Bill Gates'te bile yok yani. Aşırı derecede şu an çok istediğim şeyler oluyor ya. <laughs> Hayatta ben böyle bir şey istiyorum işte arkadaşlar. Aa, upgrade gelmiş. Little Umbrellas Lemonade Stand. Oha, limonata standı için profit üç katına çıkacak. Alalım. Tamam. Sonra beş yüzde de bunu alıyormuşuz. Hep böyle bir şey istemişimdir abi. Herkes bunu ister tabii ya. Zengin olayım, basayım. O buna çalışsın, bu buna çalışsın. Ne kadar güzel değil mi? Bakalım işin sonunda nereye gidecek? yirmi beş. Kaç bu? T, T L bin milyon milyar. Sen milyon milyar yirmi beş milyona gideceğiz, kendimize bir e, benzin şeyi şirketi kuracağız. Şimdi bir upgrade daha atalım. Bu sefer de gazeteye bir upgrade attık. Okey bebeğim. Üf, paralar akıyor. Şimdi e, yüz on bir tane limonatacımız var. Bence e, biraz şeye mi bassak? Aa, pizzaya hiç basmamışız abi. Pizza olduğu yerde yatmış. Tamam. Şunları şöyle parayı dağıttım. Biraz sepet yattım böyle risk almadan. Birazcık limonatayı arttırmak isterim. Tamam, limonata artsın biraz. Şimdi biraz da gazete işi artsın. Tamam. Oo, gazete işi artsın. Artsın artsın, millet gazete okusun. Bay, aha bir şeye bastım. Şu an neye bastığımı ben bile anlamıyorum arkadaşlar. Seri seri bir şeylere basıyorum şu an. Oo, bir şey diyeceğim. Bunu maxlayabiliyor muymuşuz? Şuradan sağ üstten max falan yazıyor. Oo bebeğim, şunu maxla bakayım. Oldu mu? Maksimum satın al gibi bir şey. Aa, hiçbir şey olmadı. Oha, milyon, milyon, milyar. He, anlıyorum. on x. on x devam edelim. Gerçi on x olunca da bir şey alamıyoruz ki abi. Tamam tamam. Bir, bir tane x olsun. Tek x. Şimdi pizza işimiz, ben tıklamazsam gitmiyor. Menajer alıyorum şu an pizzaya. Tamam. Aa, buy max. Profit faster ve clear champ. Şampiyon. <laughs> Benden bahsediyorsun galiba. Şimdi donut dükkanı açıyorum kendime. İnşallah ki herkesin de kendine ait bir donut dükkanı, pizza dükkanı ve araba dükkanı olur da kendi dükkanınızdan yersiniz, içersiniz, çok da güzel olur. Benim ne ara yedi yüz altmış milyon param oldu. <laughs> yedi yüz altmış binmiş pardon. Daha milyoner olamamışım. Yazık bana. Şimdi birazcık şu gazete işine biraz para gömelim. E, hemen de para bitti ya. Şu donut işine para gömelim. Şuna para gömelim. Şuna gömdük gömdük. Biraz daha pizzaya gömelim. Azıcık daha pizzaya gömelim. Tamam, sonra donut'a yükselelim biraz. Şimdi biraz donut yükselsin. Biraz da donut. on yedi saniye diyor abi ya. Zenginsin bekliyorsun yani kardeşim, neyi bekliyoruz kardeşim, biz zengin değil miyiz ya? bir nokta iki milyona şimdi donut tıklayıcısı alabiliyormuşuz ama ben onu almak istemiyorum abi. Drive-thru'da ooo şurada üç x. Tamam, oto yıkamada artık kar marjımız üç x'e çıkmış durumda. Gayet iyi. Oo, shrimp bot mu? O ne dayı? Deniz yemeği mi? Neydi bu? Karides. Shrimp karides olması lazım. Oha, benim bu arada iki milyon dolara yakın param var. <laughs> Ya. <laughs> Arkadaşlar güldürmeyin beni ya. <laughs> Ne kadar da güzel o zenginlik ya. Oo, olmayan parayı harcamak bile çok keyifli bir şey ya. Sanırsın şu an kendim yatırım yapıyorum. O kadar keyif aldım. Bir tane daha donut işi yapalım abi. Donut'un parası, bir şey diyeceğim. Bir tıklamada altı yüz yirmi iki bin dolar kazanıyorsun da on altı on yedi saniye sürüyor abi. Bence gidelim Donut'a da bir menajer olalım ya. Evet evet. Donut'ta iyi para var da işte tıklamayı unutuyoruz abi. Donut'a biraz para gömelim. Koy koy parayı koy biraz. Koy koy koy. Şuna koy şuna şöyle dağıta dağıta gidiyorum ya ben. Artık şu shrimp bot denen şeyi bir alalım. Karides oha. Yükseltmeye bak oha.
<laughs> Abi kaç? bir nokta üç milyon mu? Onun yerine şuna basarım, bir milyon para getirir bana ya. Şu an orada bir mantıksızlık var. Neyse azıcık da paraları şunlara dağıtalım. Biraz limonataya dağıtalım. Abi limonataya ben niye basıyorum ki? yüz otuz dört. Ama çatır çatır geliyor. Bir de öyle bir şey var. yüz yetmiş dört. Yani çatır çatır geliyor ama tabi bilmiyorum, çok da Word gibi değil ya. Şurası çok çalışıyor gibime geliyor. Şura iyi gibi. Sonra bir milyonda şunu basabiliriz gibi. Artık şu an biraz para gelimi yavaşladı. Şu an hoşuma gitmemeye başladı. Pizza için beş milyon. Tamam, beş milyonu biriktirirsek diyecektim, biriktirmeyiz. <laughs> Şu an para neye gelirse ona yatırsam ona düşünüyorum ya. Ay parayı nereye yatırım yapsam? Pizzacımı açsam, donata mı para bassam? Zenginlik zor iş arkadaşlar ya. Tabi bu arada şöyle bir durum var. Gerçi müzik de çalıyor bunda. Ben müziği dinlemiyorum ki. Muhtemelen kısmış oluruz müziği telifli olduğu için ya da olabileceği için. Para harcamak bir sanattır arkadaşlar. Kazanması da zor, harcaması çok daha zor. Şimdi altı milyon paramız oldu. Şuna biraz daha bastım. Oo, artık üç milyon getirecek ama bir buçuk dakikada getirecek. Yuh. Bir buçuk dakika çok. Bunu hızlandırmanın bir yolu yok mu? Abi şu iyiydi, on sekiz saniyede getiriyordu bu. on, on beş. Oo, bu, burası daha karlı. Şu an burada daha karlı. Donut işi daha karlı. Kulaklığı çıkarınca da bir kötü hissettim kendimi ya. Geri takacağım. Kulaklığı çıkarınca oyun oynadığımı hissedemedim ya. Tamam, şimdi beş milyona bir upgrade atarız artık. Şu an kaç paramız var? dört altı. dört yedi, dört sekiz. Ne ya, burada altı gösteriyor ama. Ne alaka ya? Hah tamam, şimdi on milyona da donutçunun karını üç x'e çıkarıyormuş. Şu an kar marjlarımız çok iyi. Ee, ne yapalım? Şuna bir basalım. Abi bunun süresi çok uzun ya. Bunun menajeri kaç para? on milyon. Fah ya. Zenginiz zenginiz de hani beni de böyle bir kandırıyorsunuz gibime geliyor bazen. on milyon dolar vereceğiz, geleceksin sen tıklayacaksın öyle mi? Biraz şuna bastık, şuna bastık. Şu garibanlara basalım şöyle. Oh. Tamam. Sanırım iki yüz tane şey açarsam. Nerede o? Dur. Investors kariyer miydi? Aynen. Yo, burada da değil. Abi ben de ha Unlocks'ta iki yüz tane limonata standı açarsam iki x mi yapacak? Ama çok da iyi değil ya. Çok para abi, çok para. Upgrade'lerden bu arada şimdi Donutçu'nun bir şeyini açtık. Bilmiyorum neyini açtık. Ay upgrade attık biz. Menajer alacaktık. Shrimp'in on milyona da artık şu karidese bassın. Feel free take a break. Tons of profits waiting when you get back. Ha, rahat ol falan diyor. Anlamadım abi, ben paraları bırakıp gidemem şu an. Hokey takımı satın alacağım kendime. Bir yatırıma mı ihtiyacın var? Bu ne? Insta surge of cash. Tamam. Biz şu an kapitalizmin ta kendisiyiz ya. Bu ne? Ha, ne oluyor bu? Time Warp Express sekiz nokta otuz beş milyar. He istiyorum. He istiyorum. Verdin mi? Aa verdi la. Niye verdi bu bana bunları? <laughs> Niye verdin ki bana bunları? Oha, çok ilginç. yirmi beş milyar dolar param oldu arkadaşlar. Şu an ne yapacağım ki?
Upgrade atalım bari, ne yapalım? yirmi beş milyon. Ee, hockey team profit. Bye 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 bye. Evet, on dört milyarımız kaldı. Az kaldı. Ee, o zaman şöyle yapalım. Bu ne? Hokey. Hokeyi almışız zaten abi. Almamış mıyız? Aldık şimdi. Ha, hokeye kendi mi basıyor şu an? Manager var mı hokeyde? Hockey team yüz on bir. Bunu da aldık. Tamam. Bu ne zaman gelecek? Purchase on pack of time warp extra boost. Instantly. Gives you charge the profit. Oo, ne kadar güzelmiş. Kaç? elli beş dolar mı? Ya canım. Bak bak, kapitalizmin oyununa bak sen. <laughs> Zengin olma oyununda benden para alacaksın öyle mi? Yok kardeşim, veremem. Şimdi kendime yüz yetmiş dokuz milyon yüz, yüz yetmiş dokuz bir milyon dur yüz yetmiş dokuz milyon yüz elli dokuz bin kırk dolara e, bir film stüdyosu açmalı mıyım acaba? Abi bu da beş dakika diyor ya. beş dakikada kırk dört milyon getirecek. Şurası bir dakikada yirmi altı milyon getiriyor. E burası daha mantıklı o zaman. yedi milyon. Biraz şöyle bas. Bas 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 bas. Milyon zaten. Milyon milyar. Sen bu parayı sen ne yaptın? Aha paralar gitti. Aha paralar bitiyor. Oh yes. Tamam. Şuna bas biraz. Bas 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 bas. Paraları Leyla'ya bas. Oh yes, zenginlik. <laughs> Şunu maxlayayım mı? Şunu maxlayayım mı? Max. on iki billion mı? Yok. on iki milyar dolar bir kere limonataya yatırılmaz kardeş. <laughs> Limonata standı için çok para. Upgrade'lerimizde ne var? Gold plated walls, bank profits. Ha, altın varaklı bir şeyler bir şeyler. E biz film stüdyosunu alsak mı? Şuna basalım bir daha. Bir daha basalım, bir daha basalım, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, yok, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, yok. beş dakika sonra bize beş yüz milyon gelecek. Azıcık da şuna basalım. Kendimi alıkoyamıyorum para harcamaktan. Tamam. Film stüdyosu satın aldım arkadaşlar. Oha, artık sinemalardayız. Şimdi o yirmi beş dakika mı? Kardeşim. <laughs> Sence ben o yirmi beş dakikayı bekler miyim ya? Banka da alalım bari. Bir basalım şöyle birer tane basalım da ne olur ne olmaz. Şu bize iki milyar getirsin. Oha. Bir şey diyeyim, paralar bitiyor. Arkadaşlar hazıra daha dayanmıyor işte gördüğünüz gibi. <laughs> Ne olursa olsun. Milyon milyar paralarımız vardı. Şu an bak ne kaldı? yedi milyarcık kaldı. yirmi milyardan yedi milyara geldik abi. Upgrade'lerde ne var? elli milyar mı? Ne diyorsun oğlum? Shop mu? Ha, buy my bir şeyler. Angel'lar ne oluyor ya? All profits. E bunlar neyle satın alınıyor abi? Bunları neyle alabiliyoruz? Mesela her şeyin karını üç x'e çıkarıyormuş da neyle alındığını anlamadım. Şimdi Film e, firmamızı yönetmesi için bir menajer e, alabilir miyiz acaba? Gerçi abi bunlara artık menajere gerek yok ya. Zaten bir tıklıyorsun yirmi dakikan gidiyor yani. <laughs> Onun için hiç tıklamaya gerek yok. on trilyonda da ayı açabiliyormuşuz ya abi. Ayı satın alacağız. on trilyon dolara, pardon yüz trilyon, fakirlikten okuyamadım bile. <laughs> yüz trilyon dolara ayı açabiliriz. Tabi onu bu videoda yapamayabiliriz çünkü bizim daha dokuz milyarcık paramız var. dokuz milyar dolar yani. Hani biz şu an o trilyonların yanında fakiriz şu an. O yüzden çok beğenirseniz bir like atın. Devamında da ayı satın alabiliriz. Evet, şimdi bu saatten sonra şu sağ taraflara şeyi almaya hiç gerek yok. Ee, işte çalışan almaya hiç gerek yok. Evet, bence yavaş yavaş sona gelebiliriz. Şunları fullleyebiliriz abi. Mesela şu an on x on x alsın şöyle. Para değil ya. Oha, iki yüz yedi tane şeyimiz oldu. Abi bu sona geliyor sanıyordum ben, hani iki yüz sonda olacak sanıyordum. E, Unlocks'ta ne var? üç yüz limonata standı. Yok kardeşim, ben bunları açamam ya. Hayda. Ha mesela neyi elli üç olmuş bu. Unlocks dersek e, yüz yaparsak ikiye katlayacakmış. Yok, olmaz. Tamam, e, bunların demek ki sonu yok. Yani ben şimdi dokuz milyarlık bir e, limonata yatırımı da yapabilirim. <laughs> Ama kötü olur. Çok kötü bir yatırım olur arkadaşlar. O yüzden ben birazcık şuna para... Ne oldu ya? Şuna para yatırayım dedim. Oğlum para bitti. Yalnız bir şey diyeceğim. Bak bu daha iyi. Bu daha iyi. Gerçekten bu pizza çok karlı bence. Çünkü her iki saniyede bir bana bir milyon getiriyor. Abi bilmiyorum, fakir kafasıyla mı düşündük ne oldu ama. Mesela bu da on milyon getiriyor. Oğlum bu da çok iyi. Hayda. Şuralar çok iyi. Şu sağ tarafta tıkandık şu an. Bir şey diyeceğim. Bu Oil Company'nin fiyatı bu değildi. Zam gelmiş. Oil Company fiyatı bu değildi. Hayır. Kabul etmiyorum. Videonun başına gidip bakın. iki yüz, iki yüz elli milyon değil miydi bu ya? Oğlum bu ne ara üç yüz elliye çıktı ya? <laughs> Bir. Yok bu. Oha, bu çok zamlanmış. Bu ne? bir bin milyon milyar. üç yüz elli altı milyar mı? Arkadaşlar benim bunu satın almamı şu an bu videoda beklemeyin. Çünkü benim üç yüz elli altı milyarı burada biriktirmem zaten üç yüz elli altı saat sürer. O yüzden ben bütün paramı şu an gidiyorum ve neye bassam bütün paramı da oto yıkamaya basacağım ya. Oğlum zaten hemen de bitti para. Şuna da bas, gazeteye de bastım, limonataya da bastım. O kadar çok şey satın aldım ki artık yatırım yapacak param kalmadı ya. Şuna bak, üç yüz yirmi iki milyon dolarım var. Hiçbir yükseltmeyi alamıyorum şu an. Neyse, sonuç olarak videonun başında sıfırdaydık. Bak şimdi nerelerdeyim anne oğlum başardı. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Videonun başında çok fakirdik. Sonrasında da parayı koyacak yer bulamadık. Eğer izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda böyle ufak ufak oyunlar gelsin diyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi şimdi bu kanallarda da bekliyorum. Şu videolardan da devam edebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.